Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's 2'ni 2'de Custom Night yapacağız. İrfan demiş ki Foxy yap. Foxy kaç yapmamı söylememiş. O yüzden ben böyle yapacağım. Chica dedi mi bilmiyorum ama Chica da olabilir. Chica'yı 10 yapıyoruz. Bonnie yap demiş. Bonnie'yi de 10 yapıyoruz. Freddy'yi koymamış. Toy Freddy istemiş. Toy Freddy'yi de 10 yapıyoruz. Ve son olarak Golden Freddy'yi de 10 yapıyoruz. Evet, böyle bir challenge istemiş İrfan. Hemen bunu yapalım. 7. gece olarak geçiyor. Custom Night'te de olsa. Birazcık bekleyelim. Toy Bonnie falan yok bu arada. Gelir mi bilmiyorum. Bazenleri geliyor. Düşük seviyede bile olsa geliyorlar. Oh. 7. gece doğru ya. Bunlar daha hızlı. Hop. Oğlum korktum lan, unuttum ben Golden Freddy'yi. Neyse, bir şey olmaz, hemen yeniden deneyelim. Custom Night Ready. Ben ama inanıyorum yani yapacağımıza. Bu arada çok hızlı şey, müzik kutusu. Birileri yine aktifleşmiş. Kim geldi bilmiyorum. Abi çok zor ama Golden Freddy'nin olması. Golden Freddy bu oyunun en zor karakterlerinden. Cidden de yapamıyor gibi durabiliriz ama Allah'tan ümidi kesmeyelim ve devam edelim. Kutusunu bir daha sarıyoruz. Kim geldi? Tamam, güzel. Geçtik bu sefer. Freddy mi o? Toy Freddy, okey. Bir daha kontrol. Bir dakika. Tamam. Güzel. Bonnie'yi geçtik. Yalnız Tamam, Chica'yı da geçtik. Son anda çıktım Puppet'ten. Işık tut, ışık. Abi çok zor ama ya. Yani birazcık bence bunların puanlarını indirelim. 5 yapalım birçoğunu. Çünkü bayağı zor oluyor. Ben ise çok daha iyi değiliz. 5 yapalım hepsini. Foxy'yi de 5. Toy Freddy 10 kalsın mı kalsın, bir şey olmaz. Golden Freddy'yi de 5 yapalım. Ve şimdi yeniden başlıyoruz. Tamam. Çok, çok güzel bir şey değil. Kesinlikle. Evet, etrafa baktık. Normal olarak yoklar. Geldi Foxy gel. Geçtim, tamam. Abi ne alakasın sen ya? Abi cidden çok zor ama. Yani şu anda ben çok iyi oynayamıyorum oyunu. Ortalama bir oyuncu gibi oynuyorum şu anda. O yüzden benim için zor. Sen gittin. Oraya buraya baktık. Toy Freddy geldi. Toy Freddy git. Golden git. Sen git. Abi sonra abi müzik kutusu çok sıkıntı. Müzik kutusu çok sıkıntı. Kapanırsa çünkü Puppet geliyor. Oha, ne yaptım oğlum? Altıma ediyordum. Tamam, senden de kurtulduk. Hadi git. Abi Foxy git. Foxy git.
Bu arada Golden Freddy'ye cidden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine Toy Freddy. Tamam, güzel. Daha saat 1 falandır muhtemelen. Abi Golden. Bastım, hadi. Hadi ne olur. Yapma. Öldük galiba. Saat kaç göremedim ama bence bir sefer daha iyi dayandık gibi. Tam bir daha diyelim. Saat 12. 7. gece. Hiç mi ama hiç mi şansı yok. Abi çok kötü ya. Puppet olmazsa her şey çok kolay olacak da. Puppet çok sıkıntı. Tamam. Toy Freddy varmış. Galiba yedik. Galiba jumpscare yedik. Tamam, fulle. Abi. Yine mi Toy Freddy ya? Oğlum Toy Freddy, bıktım lan senden. Toy git. Abi sıkıntı. Tamam, son anda yetiştik. Oo, Foxy ve Bonnie geliyor. Yaraladım. Maske bastım. Işık tuttum. Yine yaralıyoruz. Işıklar. Tamam, yine son anda. Abi Golden Freddy yeter ya. Çok fazla geliyor Golden Freddy. Foxy. Abi Foxy çok uzun süre. Oh. Son anda gördüm Chica'yı. Oğlum oyunun sesleri gidiyor, ne oluyor? Bu arada Golden Yüzü gelmiyor. Abi Bonnie. Yine mini game attı bize. Neyse, videomuz da burada bitmiştir. Bay bay.